Gönül dostlarım, günaydın. Arkadaşlar, bugün 31. gün, saç ekimimizin 31. gündeyiz. Konularımız var, sorularımız birikmiş. Tabii saç ekimden ben fırsat bulamadım sizin sorularınıza, özür dilerim öncelikle. Arkadaşlar, yıllık izin. Bazı iş yerleri daha öncelerden, yani 4 gün Kurban Bayramı tatili mesela, bazı iş yerleri 4 gün ve üstü tatile çıkartmışlar. Arkadaşlar, sıkıntı yok. Sizi borçlandıracaklar. Endişeye mal yok. Ödemelerinizi alacaksınız. Bununla ilgili bir en ufak bir şüpheniz olmasın. Sadece seneniz dolmadan işten ayrılırsanız onu kesecekler. Çünkü şu an yatacak maaşlarınızın arasında fazladan fazladan olacak ödemeleriniz. Sıkıntıya kapılmayın. Kendinize iyi bakın. Kanalımı takip edip yorum ve soru, evet, beğenirseniz memnun olurum. Görüşmek üzere.